Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün biz kapımızda bir tane kedi gördük.
Evet, bahçeden bizi kapımıza kadar takip etti.
Evet.
Biz de Arya da aç olduğunu düşündü.
Evet.
Ona biraz süt verdik değil mi Arya?
Evet, bakalım.
Ama kapıyı açınca hemen içeri girmeye çalışıyor.
Evet arkadaşlar. O yüzden gizli gizli yapmalıyız. Babam onu kandırdı içeri girmek için. Değil mi?
Evet, şimdi hadi kapıyı açalım. Orada mı hala?
Arkadaşlar gelecek.
Kedicik hadi sütünü içmeye gitsen.
Evet. Ah, o giriyor. <laughs> Arkadaşlar gelecek.
Hayır.
Arkadaşlar.
Peki.
Baba ya. <laughs> Arkadaşlar içeri girecek diye çok korktum.
Evet, ona süt verdik.
Evet.
Şöyle. İşte sütü de şurada.
Evet.
Hadi kedicik sütünü iç.
Ay baba içeri giriyor. Arkadaşlar içeri girecek kedi.
Hadi.
Bu kedi.
Hadi kedicik sütünü iç. Arya biraz korktu kediden.
Ay baba. Baba.
Gel içeri girme.